Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Deniz Balıkçı kanalına hoş geldiniz. Ben Cem Hoşgör. Uzun bir süre aradan sonra tekrar e, sizlerle birlikte olmak istedim arkadaşlar. Malum balık avı yapmaya çalışıyoruz. Balık denk getiremiyoruz. Kıyı balıkçılığı çok kesat. E, bulunduğum bölgede balık kıyıdan çok denk gelmiyor. Ama uğraşıyoruz, çabalıyoruz. İmkanlar ve olanaklar el verdiği sürece. Arkadaşlar şimdi e, elimde üç tane kamış var. Ben burada e, de popping avından bahsedeceğim. Popping avı kıyıdan e, orkinos, akya, liça, e, baraküda, iri e, lambuka, Akdeniz zarganası tarzı büyük balıkların popper'la, yani popper dediğim seksen beş, doksan, yüz, yüz elli grama kadar olan su üstü sahtelerle kıyıdan avla e, spin, ağır spin takımlarla denk getirilmesi avına bu popping avı diyoruz biz. Popping avı nasıl takımlarla yapılıyor? Çok evvelden size popping kamışlarla ilgili bilgi vermiştim. Bunu biraz daha açacağım. İşte arkadaşlar elimde iki tane popping kamışı var benim. Decathlon'dan almıştım ee, yakın bir zamanda. <clears throat> Decathlon'a bu kamışlar için çok yazı yazmıştım ben. Hani Türkiye'de bu tip kamışlara pek ulaşamıyoruz. Ulaştığımız kamışların fiyatları da yüksek meblağlarda. Yani Fransa'ya falan yazılar yazmıştım bunlarla ilgili çok evvelden. Decathlon e, güzel iki tane kamış getirmiş. Bunların bir tanesi iki altmış boyunda, iki altmış dört boyunda, bir tanesi de iki kırk yedi boyunda. İkisi de e, gayet güzel sağlam kamışlar. E, halkaları falan sağlam, güzel. Ben kıyıda da deneme şansım oldu. E, tatminkar mesafeler, erim mesafeler elde ettim bunlarla arkadaşlar. Daha bir herhangi bir balıkla karşı karşıya gelmedim. Sağlamlıklarını test etmedim ama kamışlar güzel duruyor. İşte bakın bildiğiniz gibi bir tanesi e, iki altmış dört boyunda olan kamışımız otuz yüz atar oranı. E, bunu ben Azores dokuz binle sıfır otuz sekiz e, bir ipek misineyle ben bunu kombine ettim arkadaşlar. Atış erime mesafesi beni gayet tatmin etti. Attığım sahteler de aşağı yukarı altmış beş, yetmiş, seksen grama yakın sahteler atıyorum. Bir tane de iki kırk yedilik otuz yüz seksen atarlı, aynı zamanda da yüz librelik bir popping kamışım var. otuz tabi yüz librelik kamış da gayet güzel. Sic halkaları var, Fuji halkaları falan var. Çok güzel bir kamış, hoşuma gitti. İnşallah balık denk getirirsek o zaman da size bunların sağlamlığını deneyeceğiz artık. Balık gelince görürüz inşallah. Arkadaşlar bunlar da hep sıfır otuz sekiz sıfır otuz beş arası ipek misinalar kullandım. Çekerler aşağı yukarı otuz dokuz kırk kilo yakın. <clears throat> Yani kıyıdan büyük balık avcılığına e, yetecek çekerler özelliklerde. Yani mesela ne gelebilir kıyıdan? Bluefin Orkinos gelebilir. Mavi yüzgeçli Orkinos gelir. Mavi yüzgeçli Orkinos. İşte bunlar aşağı yukarı dört yüz elli, dört yüz yetmiş beş, beş yüz metre yakın misina sardım. Çok sıkı sardım bunları ben. E, bu misinaların işte balığın kıyıdan vurup da alma mesafesine göre üç yüz üç yüz elli metre misinayı götüreceğini hesabı kataraktan bana yüz elli metre bir e, kalama payı bırakacağını düşünüyorum.
Bu kamışlarla deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, devam devam ediyoruz. Kayda değer bir içerik üretene kadar devam edeceğiz. Kamışlar gayet güzel. Şimdi bu kamışlarda size bahsetmek istediğim bir husus var arkadaşlar. Libre olayı. Şimdi mesela şu kamışın boyu iki altmış, Tuna altmış libre yazmış. otuz yüz gram. E, Khaos dokuz yüz, e, Caperlan kamış, Saltwater kamışı. Güzel bir kamış. E, altmış librelik Orkinos kamış demiş. Tuna kamış demiş. Şimdi altmış libre kavramını ben ne olduğunu size anlatmak isteyeceğim. altmış libre kavramı demek bu balık altmış libre, yani altmış libreye çarptığınız zaman otuz kilo falan, yani yirmi otuz kilo yakın geliyor. yirmi sekiz otuz kiloluk bir balığı e, çekelerek, yani nasıl söyleyeyim? Balık mesela gitmek istiyor. Siz de çekiyorsunuz. yirmi sekiz otuz kilo kadar bu kamış bükülebiliyor. Ya da bu kamış yirmi sekiz otuz kiloluk bir balığı kıyıdan tekneye kırılmadan alabiliyorsunuz. Ama kırk elli kiloluk balık olduğunda kamış kırılabilir. Yani libre kavramı buradan geliyor. Aynı zamanda buna sardığınız ipek misinanın çekeri de libre kavramı içerisinde olmalı. Yani nasıl olmalı? Mesela yirmi sekiz yirmi dokuz kilo drag değerini, kuru drag değerine sahip bir popping kamışı veya normal bir kamış. Ha, siz otuz beş kırk kiloluk bir misina, çekerli misina. Mesela buna ben otuz beş kırk kilo çekerli arası bir misina bağladım. Kamışın kendi kuru drag değeri altmış libre. Ben bu kamışla elli kiloluk bir orkinos kıyıdan denk getirdiğim zaman elli kiloluk orkinosa benim e, kıyıya doğru yavaş yavaş mücadele ederek almam için e, hayvanı iyi bir yormam lazım. Yani kamışın çünkü kırılma, e, zorlanma limitlerini zorluyorum. Yani altmış librenin üzerine balık geldi bana. altmış librenin üzerine balık geldiği için misinanın çeker değeri ne kadar yüksek olursa olsun kamışın bir defa drag değeri düşük olduğu için balığın ben bana doğru yüzmesini bekleyeceğim. Yani biraz daha hayvanı yormam gerekiyor aslında, öyle söyleyeyim. Biraz zor oluyor. Mesela nedir? Bu kamış altmış librelik bir kamış ama öbür kamış yüz librelik bir kamış. Bu kamış eldeki. Yani atı, atarı e, otuz yüz seksen olan kamış yüz librelik mesela bakın. yüz librelik Big Tuna yazıyor burasında. Mesela yanındaki yazında göstereyim size. Big Tuna yazıyor. Big Tuna. Bu kamış da yüz librelik bir kamış. Yani aşağı yukarı elli altmış kiloluk bir orkinosu. Misinamın çekeri de otuz beş kırk kilo yakın olduğu için otuz beş kilo kadar rahat bir şekilde yaklaştırırım hayvanı, yani asılarak yavaş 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 çekerim. Yani hep limit değerlerin üzerinde çeker değerleri olduğu için rahatlıkla çekerim. Kamışın limit değeri misinanın çeker değerinin altında olduğu için de hayvanın e, yorulmasını beklemem lazım. Kamışı yormamak için. Yoksa kamışın kırılma değerlerine yaklaşacağı için, çok fazla büküleceği için kamış elimde kalabilir. O yüzden malzemeyi e, optimizasyon kurarak balığı yormak ve çekmek. Bütün olayımız bu. E, bu kamış da tuna kamışı aynı şekilde arkadaşlar. Bunda altmış libre yazmış. Bakın altmış librelik kamış. Görebiliyor musunuz? altmış libre tuna kamışı. Öbürü de Big Tuna diye yazmış. Buna Salina üç on altı bin bağladım makine olarak. Şey olarak. E, buna da Okuma Azoret dokuz bin bağladım. İkisi de güçlü makineler. Uzun ve erimi yüksek olan bir kamış hep aradım. üç altmış altı boyunda Savage'ın Shore Distance Spin diye bir kamışı vardı. Çok aradım bu kamışı. İkinci elini buldum ben bunun. E, çok temiz kullanmış bir arkadaşımızdan ben buldum. Azores elli beş ile bunu kombin ettim. sıfır yirmi üç ipek misina sardım. Bu kamışla Atarı yüz yirmi grama kadar. Bu kamışla yetmiş gram jigi arkadaşlar seksen beş doksan metreye kadar erdirdim ben bu kamışla. Arkadan da rüzgarın gelmesi. Hakikaten çok uzak erim mesafeler elde ettim bu kamışla. Çok memnun kaldım bu kamışla. Sırf bunu uzak erim mesafesi elde etmek için aldım. Ya shore jig kamış değil ama shore jig yapılabilir. Ee, yani böyle kalıplara takılmak istemiyorum. Yani kalıplarla pek uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar popping takımlarında e, dediğim gibi bu kamışlarda e, şöyle bir olay var. Tek parça halinde bu kamışlar. Sap ve gövde kısmı olarak. Zaten daha önceki videomda anlatmıştım size bunları. Bu kamışlar böyle imal ediliyor. Kamışın sapı buraya kadar. Şimdi kamışı uzatmak istemiyorum. Bu tarafta mesafe olmadığı için. Kamışın sapı bu kadar. Şu mesafede şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Gövdesi de buraya, burada. Sapı da buradan bağlanıyor. Toplam mesafesi iki altmış dört boyunda bir kamış. E, kıyı avı için gayet iyi mesafede. Tekne avı için zaten balığın yanına gittiğiniz için bir sıkıntı olmuyor. Fakat biz tekne avı olmadı, yani yapamadığımız için, tekne imkanım olmadığı için kıyıdan bu balık kamışıyla e, ne kadar uzak mesafe atabilirsem o kadar uzak mesafeden tarıyorum. E, daha evvel bir orkinos takibi aldım. Mavi yüzgeçli orkinos takibi aldım. altmış yetmiş kilo yakın bir orkinostu. E, o metaloid kamışım vardı iki otuz sekiz. Onu değiştirdim. Bunlara geçtim. Biraz daha uzun kamışlara ihtiyacım vardı. O kamışla e, popper'ın altından orkinosun geldiğini gördüm bir önceki videoda. E, güzel bir heyecan yaşattı bana. Balık vurmasa bile. Balık temkinli davrandı. Orkinos popper'ın altına kadar geldi. Kapkara bir görüntü gördüm altında. Hayvan çok hızlı bir şekilde dönüş yaptı. Bir daha orkinosa hiç popper'a yaklaşmadı. Vursaydı herhalde e, bayağı güzel bir aksiyon olacaktı ama nasip olmadı. Denemelere devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, popping kamışlarındaki bu libre, çeker değeri, atış değeri gibi konulara hafiften bir bahsettim. E, dilim döndüğünce umarım anlamışsınızdır. Bir tane de işte shore jig kamışı gösterdim. üç altmış altı spin kamışı ama shore jig gibi. Ya bu kamışı biraz değişik yapmışlar. Çok güzel bir kamış. Hoşuma gitti bu Savage'ın. Hem surfcasting kamış gibi sap kısmı biraz uzun, hem de spin kamışı gibi de e, çift parçalı çok güzel bir kamış yapmışlar. Hakikaten çok hoşuma gitti benim bu kamış. Enteresan bir ürün. Piyasada çok bulamadım. Uzun kamışlardan çok aramıştım. Yani bugün bir shore jig kamışını arasanız üç sıfır yedi, üç sıfır beş <clears throat> ölçülerinde. Ben daha uzun bir kamış olsun dedim. Malum avlandığımız meralar biraz sığ. Derine ulaşmamız için ileri atmamız lazım. O yüzden de daha uzun kamışlar lazım. Hem kamış uzattım hem misine incelttim. Güzel erim mesafeler aldım. Yani bu kamış beni çok tatmin etti. İnşallah balık çekerken de bizi üzmez, yormaz. Sonuçta biraz elastik bir kamış. İşte ne aradığınıza bağlı arkadaşlar. Yani mesafe mi arıyorsunuz, sağlamlık mı arıyorsunuz? Ben mesafe arıyorum. O yüzden uzun bir kamış istedim. Sizin mesela attığınız mera otuz metrede siz mesela yirmi metre ön tarafa atarsınız. Direkt elli metre ulaşırsınız. O yüzden size iki yetmiş bir kamış yeter ama benim attığım mesafeler çok sığ olduğu için ben mecburen uzun bir kamış aldım. Dediğim gibi herkes bulunduğu bölgedeki meraya göre balık avı yapıyor. Ee, ona göre karar. Yani güzel bir granyoz yakaladım. altmış beş kilo yakın bir granyoz yakaladım. Ee, belki de İzmir rekor olabilir. Kayıt alamadık ondan. Ee, güzel balıktı. Çok güzel balıktı. Onu da ben e, short, short spin kamışıyla yakaladım. on yedili bir kamışım vardı. Azores dört bin. sıfır yirmi iki misine yakaladım balığı. Balık bir buçuk saat falan e, mücadele verdim balıkla kıyıya çekmek için. Çok şükür aldım sonunda balığı. Hakikaten hayatımın trofesi balıktı. O kadar büyük bir balığı kıyıdan denk getirmemiştim hiç. O cinste bir balığı. Nasip inşallah bundan sonrası gelir diye umut ediyorum. Arkadaşlar e, popping avında kullanılan saatlerden biraz bahsetmek istiyorum size.
Şimdi ben popping av yaparken hangi saatleri kullanıyorum? E, malum Adana'da bir Reha abi vardı. Tuş, e, Reha Tuştaş abimize e, bazı büyük popperlar imal ettirdim. Kendisi de harika popperlar yapmış. Sağ olsun gönderdi bize bunları. İzmir'e gönderdi. E, şu gördüğünüz arkadaş popper seksen sekiz gram boy, e, ağırlığında. Çok güzel bir popper. Ben popper'a üç numaralı kancayı monte ettim. Çok sağlam kancalar koydum. Orkinos için veya işte lambuka için kıyıdan denk gelirse eğer diye. Çok güzel su çıkartıyor. Harika bir erim mesafesine sahip. Denedim bunu geçen balık avında. Ondan sonra malum arkadaşlar yine e, hazır saatler var malum. Savage'ın e, Spike Prey ikileri var. Onları deniyorum su üstünde, kıyıdan deniyorum. E, aynı zamanda yine Savage'ın Max Stick diye bir e, modeli var. Çok güzel bir saatte bu da. Bu da aşağı yukarı herhalde seksen gram falan olması lazım. Bunu mesela şu iki altmış dört kamışta çok güzel bir atım mesafesi elde ettim bununla. E, aşağı yukarı herhalde yetmiş metre falan, yetmiş beş metre falan kıyıdan attım bunu. Çok güzel bir aksiyon var. Tam Orkinos için. Orkinos'un saldırdığı kolyoz balığı için harika bir maket sahte. Çok hoşuma gitti benim bu saatte. Hakikaten Savage'ın. Başka bir rengi daha var bunun. Yeşil. Mackerel rengi, yani uskumru. Mackerel dediğim mesela Max Stick, Mackerel uskumru anlamında. Norveç uskumrusu veya işte İtalya uskumru şeklinde. Ee, o balıklarla alakalı. Ondan sonra arkadaşlar yine Savage'ın e, Panic Popper'ını deniyorum. Malum bildiğiniz gibi Panic Popper. Bu üründe e, biliyorsunuz çok güzel e, ufak saatlerle çok güzel balıklar aldık bu üründe de. Şu mesela bu da aşağı yukarı yüz doksan beş milimetre, yüz on beş gram popper. Mesela bu popper'ı da e, iki kırk yedilik popping kamışıyla deniyorum. Çok, bu da çok güzel su çıkartıyor. Yerimi de güzel. Ondan sonra yine yüz elli gramlık daha önce Reha abiye yaptırmış olduğumuz popperlarım vardı benim. Ee, yine kıyıdan. İşte bu popper'ı mesela bu popper'la arkadaşlar e, çok güzel İzmir Foça'da çok büyük e, orkinos takip aldım bu popper'a. Vurmadı hayvan. E, ama çok güzel bir heyecan yarattı bana. Demek ki vursa neler olacak? E, bakalım o heyecanı yaşayabileceğiz mi bilmiyorum. Bu da arkadaşlar çok güzel. Kendisinin ellerine sağlık. Çok güzel popper. Harika popper. Erimi de güzel. Su çıkartması çok güzel. Büyük popperlar yani stick and poppers dediklerimiz yani büyük popperlar ve stick bait yemler, su üstü yemleri, su altı yemleri. Bir tane de size gene Reha abinin yapmış olduğu stick bait göstereceğim. Birkaç tane daha var elimde ama genelde kullandıklarımı göstereceğim. Bakın bu da arkadaşlar stick bait. Bu da çok güzel bir sahte. Harika bir imalat. Bu da Reha abimizin imalatı Adana'da. Bu da suyun aşağı yukarı bir buçuk karış altından geliyor. Harika bir aksiyon yapıyor. Harika bir sahte. Çok güzel çakıyor. Yani diyor dediğim gibi avcı balıkların dikkatini çekecek muhtemel ama balık olmadığı için şu anda bir şey göremiyoruz. Bunlar arkadaşlar de, normal kamışlarla atıyoruz, çekiyoruz. Bunları mesela e, bağladığımız split ringler var. Mesela split ringler var elinde. Swivel'lar var. Yani döner, dönerli kurşun, dönerli fırdönler var. Mesela şunlar aşağı yukarı yüz kilo çekerli bunlar sağlam. Hani böyle bir balıkla mücadele etme aşamasında açılma riski yok, tehlikesi yok. Ondan sonra e, split, split ringlerimiz var. Çok sağlam split ringlerimiz var bu şekilde.
Hani bu popping avcılığında kullanılan e, malzemelerle alakalı bahsediyorum size. Mesela ne tip iğneler, ne tip iğneler kullanıyoruz? Buna mesela o saatlerin üzerinde bulunan mesela kalın ve sağlam iğneler var elimizde. Mesela şöyle büyük tekli single'lar, iğneler, single hook'lar. Yani benim elimde vardı birkaç tane B K K'nın iğneleri vardı. Birçok markanın iğnesi var kaliteli. Bu avcılıkta yapılacak olan. Split ringleri neyle takıyoruz işte arkadaşlar? Split ring pensesiyle takıyoruz. Sağlam split ring pensesiyle bu split ringleri e, saatlerin üzerindeki e, monte edilecek yuvalarına monte ediyoruz arkadaşlar. Bu balıklarla mücadele etmek için hakikaten sağlam bağlantılara, sağlam e, misinalara ihtiyaç var. Kullandığım misinalar işte dediğim gibi sıfır otuz sekiz, sıfır otuz dokuz, sıfır otuz beş kalınlığında misinalar. Bağlantılarımız böyle sağlam, böyle büyük sağlam chain knotları kullanıyoruz. Ee, bayağı bağ-, misina bağlantıları, fırdöndü bağlantıları. Şimdi popping kamışlarla ilgili birçok marka var işte arkadaşlar piyasada. Yani benim aradığım daha çok iki altmış iki elli beş boyundan biraz daha uzun kamışlara bakıyordum. Yani beni bu Decathlon'un getirdiği kamışların boyu ve atım erimi çok tatmin etti. Ben bunu birkaç defa sahada deneme imkanım oldu. Ee, çok memnun kaldım kamıştan. Güzel esneme ve güzel, e, aksiyon verme kapasitesine sahip. Dışındaki sarım olsun, ka-, kamışın esnemesi olsun, karbon kalitesi olsun, güzel ka-, karışım malzeme. Ee, bizim işte aradığımız kamışlar daha çok iki altmış. Bu markalara tek, yani bu, bu boyda kamışlara Türkiye'de bulmak biraz zor. O yüzden işte bu kamışları ben, e, direkt deneme amaçlı aldım. Bakalım inşallah güzel balıklar avlarız. Şimdi kıyıda orkinos denk getirmek çok zor bir ihtimal. Yemlemek lazım. Balığın olduğunu bilmek lazım. E, yavru balıkların olduğunu bilmek lazım. Tekneyle tabii ki orkinos ve bu tip balıklara ulaşmak daha kolay. E, balık sürülerini takip ederek veya işte martı, e, oynak, oynaklarını takip ederek, martıları takip ederek, su üstünde uçan kuşların balık sürülerinin üzerinde yoğunlaşması takip ederek ba-, avcı balığa doğru yönelebilir ama kıyıdan hakikaten denk getirmek zor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Takımlar hakkında biraz kısa bilgi vermek istedim. Hem sizlerle tekrar bir araya gelmek istedim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hepinize şimdiden rast gelsin. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.